Abbas radıyallahu anh ve Hazreti Ali radıyallahu anh'a isnat edilen iki rivayette onların sayılarının yedi kişi oldukları ve sekizincilerinin de köpekleri oldukları ifade edilmiş. Mağara dostları, mağara yarenleri eskilerin ifadesiyle ve birçok yerde anılan olay aynı zamanda. Yani sadece Afşin'de ve Mersin Tarsus'ta değil, İzmir Selçuk'ta ve Diyarbakır Lice'de de, Türk, Türkiye'de dört mağarada ama otuz beş tane daha mağara olmak üzere dünyanın farklı yerlerinde toplam otuz dokuz noktada şu anda anılan olaydır aynı anda. Ve onların o küfre karşı vermiş olduğu mücadele genç yaşlarına rağmen, henüz daha delikanlılık çağlarında olmalarına rağmen o kahramanca duruşları, Dakyanus ismindeki bir putperest yöneticinin karşısına geçişleri ve birçok e, putperest Allah'a inan, iman etmeye e, davetleri ve bu davetlerindeki başarıları dolayısıyla hedef haline geliyorlar. E, ve o yüzden de şehri terk ederek gelip bir mağaraya sığınmak zorunda kalıyorlar. Mağaraya sığınmalarıyla beraber de uzun yıllar sürecek bir uyku başlıyor onlar için. Çünkü e, asırlar sonrasında uyanmak suretiyle Allah-u Teala onları muhafaza ediyor ve adeta bir zaman yolculuğuna çıkarıyor. Ve işte Yemliha'nın şehre gitmesi, içlerinden birinin adı aynı, aynı zamanda Yemliha, Mekselina, Mislina, Mernuş, Debernuş, Şazenuş ve Kefeşte Tayuş, Kıtmir köpeklerinin adı ve bu gençlerden Yemliha şehre gidiyor. Çünkü uyandıktan sonra ilk hissettikleri şey karın açlığı. O yüzden bir an önce yemek e, telaşına düşüyorlar ve şehre gidip bir yiyecek alıyor satıcıdan Yemliha ve cebindeki gümüş parayı takdim ediyor. Yemliha'nın verdiği bu paranın çok eski antik bir para olduğunu fark eden satıcı Yemliha'yı sorguluyor. Bu paradan parayı nereden bulduğunu soruyor ve böylece durum ortaya çıkıyor diyor rivayetler, e, Ashab-ı Kehf'le ilgili ilk anlatımlar. Tabi Kur'an-ı Kerim'de Yemliha ya da diğer isimleri e, duymuyoruz, okumuyoruz kıssadan. Çok daha önemli detaylar dışında verilen mesaj üzerinde duruluyor Kehf suresindeki Ashab-ı Kehf kıssasında ve onların vermiş olduğu mücadele ve bu mücadeledeki durumları anlatılıyor biz insanlara ders almamız açısından.
Evet.
O yüzden dokuzuncu ayetten itibaren isterseniz Ashab-ı Kehf kıssasını bir hatırlatmak isterim izniniz olursa, vaktiniz varsa. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla.
Allah'ın adıyla.
Yoksa sen Ashab-ı Kehf'i ve Rakim'i şaşılacak ayetlerimizden mi sandın? Onlar o vakit bir mağaraya sığındılar ve şöyle dediler. Ey Rabbimiz, bizlere tarafından bir rahmet ihsan et ve içinde bulunduğumuz bu durum için bize bir çıkış yolu hazırla. Bunun üzerine onları bir mağarada uzun yıllar kulakları üzerine yatırarak, duyma yeti, kulaklarına perde koyarak, duyma yetilerini ortadan kaldırarak uyuttuk. Sonra iki gruptan hangisinin onların mağarada kaldığı süreyi daha iyi hesaplayacağını göstermek için uyandırdık. Onlar Rablerine iman etmiş gençlerdi ve biz de onların hidayetlerini artırdık ve kalplerine de kuvvet verdik ve onlar kıyam ettiler ve dediler ki, Bizim Rabbimiz göklerin ve yerin Rabbidir. Biz asla ondan başkasına ilah demeyiz. Eğer ondan başkasını kendimize Rab kabul edersek andolsun ki batıl bir iş yapmış oluruz ve sizler bizim kavmimiz Allah'tan başka ilahlar edindiniz. O inandığınız şeylerin ilah olduğuna dair açık bir kanıt getirseniz ya artık bir yalan uydurup Allah hakkında kötü şeyler söyleyenden daha zalim kim olabilir? Madem ki onlardan uzaklaştınız, bir mağaraya sığının ki Rabbiniz size rahmetini yaysın ve içinde bulunduğunuz bu durumdan sizi kurtarsın.
Kurtarsın.
Güneşi görürsün ki doğduğu zaman mağaralarının sağ tarafına doğru yönelir, meyleder ve batarken de onların sol taraflarından makaslayarak geçer. Onlar onların mağaralarının solundan teğet geçer ve onlar mağaranın geniş yerindedirler uyudukları sırada ki bu Allah'ın ayetlerindendir. Allah kime hidayet ederse o doğru yoldadır. Kimi de hidayetten yoksun bırakır, saptırırsa artık onu doğru yola iletecek bir yardımcı bulamazsınız. Ve siz eğer onları görmüş olsaydınız mağarada uyanık sanırdınız. Halbuki uykudaydılar ve onları uyudukları sırada sağlarına ve sollarına çevirirdik. Ve köpekleri de mağaranın girişinde kollarını, ön ayaklarını uzatmış vaziyetteydi. Onları o halde görmüş olsaydın mutlaka mağaranın bulunduğu mahalden firar ederdin ve mağara içerisinde gördüklerinden dolayı kalbine korku gelir, için ürperirdi. Ve onları uyandırdık ki aralarında birbirlerine sorsunlar. İçlerinden bir sözcü dedi ki ne kadar kaldınız? Bir başkası dedi ki bir gün belki, belki de günün bir kısmı kadar. Sonra dediler ki bizim burada ne kadar uyuduğumuzu en iyi Rabbimiz bilir. Ve şimdi içimizden birini şu gümüş parayla şehre gönderelim ve o giden bizim için baksın hangi yiyecek daha temiz, daha yenir durumda, daha helal ise ondan bize biraz rızık getirsin. Ancak bunu yaparken çok temkinli davransın ve sakın bizi birine sezdirmesin. Çünkü bizi ellerine geçirirlerse ya taşlayarak öldürürler ya da kendi dinlerine döndürürler ki o zaman da ebediyen iflah olmayız dediler. Ve onları insanlara fark ettirdik ki Allah'ın vaadinin hak olduğunu ve o saatin, kıyametin bir gün mutlaka vuku bulacağını, bir gün mutlaka gelip çatacağını bilsinler. Bu arada onların durumlarını tartıştılar ve üzerlerine bir bina yapalım dediler. Rableri onları en iyi bilendir ki bu tartışmadan galip çıkanlar biz onların üzerine bir mescit yapacağız dediler. Onlar üçtürler, dördüncüleri köpekleri diyecekler. Onlar beştirler, altıncıları köpekleri diyecekler ki bu gaybı taşlamak, karanlığa taş atmaktır. Ve diyecekler ki onlar için yedidirler, sekizincileri köpekleridir. De ki onların sayılarını en iyi Rabbim bilir. Onlar hakkında çok azınız dışında bilgi sahibi olanınız yoktur.
Açık bir kanıt olmadan onlar hakkında tartışma ve soru sorma. Yarın yapacağım bir iş için ben bunu mutlaka yaparım deme. Ancak Allah dilerse. İnşallah de ve unuttuğun zaman Rabbini hatırla, onu an ve de ki umulur ki Rabbim beni doğruya en yakın olana eriştirir.
İnşallah.
Onlar mağaralarında üç yüz yıl kaldılar ve buna dokuz da ilave ettiler. De ki onların ne kadar kaldıklarını da en iyi Allah bilir. Çünkü göklerin ve yerin tüm sırları gayb Allah katındadır ve Allah öyle güzel görür ve işitir ki onların Allah'tan başka bir yardımcıları da yoktur ve Allah kendi hüküm, hükümranlığına, kendi kararlarına bir başkasını asla ortak etmez. Azim olan Allah doğru söyledi. yirmi altıncı ayet mealiydi en son okuduğum ayet. dokuz yüz yirmi altıncı ayetler değerli misafirler, toplam on sekiz ayet onlardan bahsediyor. Kehf suresinin ilk kıssası ve Ashab-ı Kehf orijinal ifadeyle, Kur'an'daki ifadeyle, yani mağara arkadaşları, mağara dostları olarak tarihe geçen ve bütün dinleri etkileyen, bütün insanlığı etkileyen çok önemli bir olaydır. Ve hayatsal fonksiyonları devam ettiği halde asırlar sonrasına ulaştırılan ve e, dolayısıyla vücutlarında herhangi, buna rağmen vücutlarında herhangi bir deformasyon, yaralanma, çürüme olmayan, hatta herhangi bir şekilde yaşlılık belirtisi ve e, saç, sakal, tırnak uzaması bile olmayan, yani bir akşam vakti yatıp ya da bir öğleden sonra birkaç saat kestirip de uyanmış gibi uyanıyorlar. Halbuki yıllar, yüzyıllar geçiyor aradan. İşte şehre gitmeleriyle durum ortaya, daha doğrusu içlerinden birinin şehre gitmesiyle durum ortaya çıkıyor. Sonra Yemliha peşine takılıyor insanlar. Bu mucizeye şahit olmak istiyorlar çünkü. Yemliha belli ki o zamanın insanı değil. O yüzden bu duruma şahit olmak ve bu mucizeyi görmek için, diğer arkadaşlarını da görmek için bütün halk Yemliha'nın peşine takılarak mağaraya kadar geliyorlar. Geldiklerinde onları görüyorlar mı, göremiyorlar mı? Sırra kadem mi basıyorlar, yoksa kanlı canlı önlerinde mi duruyorlar diğerleri de? Farklı rivayetler, farklı yorumlar var bununla ilgili. Çünkü Kur'an-ı Kerim'de biraz önce duyduğunuz ayetlerde onların akıbetine dair herhangi bir bilgi vermiyor Allahu Teala. O yüzden de İslami kaynaklarda özellikle Hristiyanlar çok şey yazmış çizmişler ama İslami kaynaklarda ihtiyatlı yaklaşılıyor bu durumun sonuna ve e, en doğrusunu Allah bilir demek suretiyle onların durumlarını çok fazla irdelemiyor kaynaklar ama çok önemli mesajlar veren bu gençlerin özellikle küfür karşısında çok sağlam duruşları ve ölümden sonra yaşam aynı zamanda yeniden diriltiliş ve bu diriltiliş sırasında ruh ve beden birlikteliğine çok önemli bir örnek olarak değerlendiriliyor mağara arkadaşları bir mağara içerisinde yıllar süren uykunun ardından.
E işte bu hadisenin gerçekleştiği mağara hangisiydi? Haliyle ayetler de nazil olunca Hristiyanlar öncesinde almaya başladılar. Burayla ilgili parantez içinde önemli bir bilgi vereyim isterseniz. Hani Türkiye'deki üç mağara ve diğer mağaralar dünyadaki kıyaslamanız için söylüyorum. E, kaynaklardaki Hristiyan kaynakları ve İslam kaynakları, yani her iki kaynakta da en eski Ashab-ı Kehf mağarası olarak biliniyor burası. dört yüz kırklı ve ellili yıllar Hristiyan kaynaklarına ilk geçtiği yerdir burası. E, çünkü buraya bir kilise inşa ediliyor mağaranın hemen önüne. Dikkat buyurursanız bu mihrap yönü Kudüs'e dönük ve bulunduğumuz yere yapılan ilk kaya kilisesinin mihrabı olduğunu ve Kur'an'da bahsi geçen mescit alanının da dolayısıyla belki bulunduğumuz yer olduğu yönünde bir e, yorum yapılıyor e, uzmanlar tarafından ki buradan hilal kısmından, yarım dairelik alandan harç analizleri alındı ve çok eski Roma dönemine ait bir kilise mihrabı olduğu tespit edildi. Dolayısıyla bu kilise Ayasofya mimarlarınca inşa edilmişti aynı zamanda. İkinci Theodosius dönemin Bizans İmparatoru eşiyle beraber İstanbul'dan buraya geliyordu ve mağaranın önüne bir kilise yap-, yaptırıyordu. Üstelik bu kiliseyi yapan mimarlar da ikinci Ayasofya, yani dört yüz kırklı ve ellili yıllarda ayağa kaldırılan Ayasofya mimarları tarafından yapıldığını yine yazıyor Hristiyan kaynakları. İslami kaynaklardaki ilk buranın e, bilinmesi de altı yüz ellili yıllar Hazreti Ömer radıyallahu anh döneminden sonra, özel o dönemde hatta Habib bin Mesleme ve Umeyr bin Sa'd'ın, yani iki sahabenin buraya geldiğini ve bu mağarayı keşfettiklerini görüyoruz. Özellikle tefsir eserlerinde çok ilginç bir şekilde onların ifadesi aynen şöyle. Buraya geldiğimizde biz Yedi Uyurlar Kilisesi adıyla anılan bir kiliseyi gördük. Mağaranın on yedinci ayetteki tarife uygun bir mağaraydı. Çünkü güneş her defasında sağa ve sola meyilli olabilecek bir pozisyonu vardı mağaranın. Hakikaten de öyle. Bu mağara iki bin beş yılında yapılan ilmi, yani en son yapılan ilmi çalışmada mağara yönünün kuzeye bakması, biraz batıya meyilli kuzeye bakması altı derecelik. Dolayısıyla mağaraya hiçbir zaman güneş girmediğini ispat etti bilim insanları. Mağaranın içerisinde onlar uyudukları sırada, yani önü açık bile olsa bu mağaranın, öyle düşünün lütfen. on yedinci ayeti değerlendirirken, çünkü önce bir kaya kilisesi, sonra bir e, daha büyükçe bir kilise, sonra bir Selçuklu camisi var bulunduğumuz yerde. Dolayısıyla önü açık bir alanken, yani sadece mağara varken bile güneşin içeriye girmesi mümkün olmuyordu.
Kapının girişi burası mı hocam? Mağaranın girişi burası.
Mağara girişi burası, bulunduğumuz yer. Evet. Bu mağarayı tam şöyle şöyle düşünün lütfen.
Işık gelen yer şurası.
Şu kemerli yapı sonradan yapılmış çünkü. Mağarayı tam biraz daha böyle ön taraftan, yani sizin bulunduğunuz yerden başladığını düşünebiliriz bu anlamda. E, bu yön tam e, kuzey değil, biraz batıya meyilli kuzey bulunduğumuz yer.
Kuzeybatı.
Evet. Dolayısıyla e, hiçbir zaman güneş e, mağara içerisine giremediğini tespit ettiler. Astronomi ve bilim, astronomi ve fizik uzmanlarıydı. Burada bulunan ekip üç kişilik bir bilir kişi ekibiydi. iki bin beş iki bin altı yıllarında yaptılar bu çalışmayı Ankara, Ankara Üniversitesi'nden gelerek. Bu aslında en son, en bilimsel çalışma oldu. Çünkü asırlar öncesinden beri zaten bu mağaranın yönü itibariyle on yedinci ayetteki tarife uygun olduğu biliniyordu.
Ee, İkinci önemli delil burayla ilgili mağaranın önüne yapılan eski ibadethanenin kalıntılarının hala günümüze kadar gelmiş olması. Kur'an'da önemli bir detay çünkü onların uyanmalarıyla beraber üzerlerine bir mescit yapıldığı bilgisi. Mescit derken tabi İslamiyet'e ait bir cami anlamındaki mescit düşünmeyin lütfen. Bir ibadethane, mabet anlamında kullanıldı bu ayetteki mescit ifadesi. Çünkü onlar Hristiyanlığın resmi din kabul edildiği Doğu Roma devleti zamanında uyandılar diyor. Daha çok dinler tarihi kaynakları. Yani Hazreti İsa Aleyhisselam'dan hemen sonra uyudular Havariler döneminde ve bir, birkaç yüzyıl sonra, yani dört yüzlü yılların başında, daha çok Hristiyan kaynaklarına bakarsak dört yüzlü yılların başında uyandılar şeklinde yorumlanıyor ki kilisenin buraya yapılması da üç aşağı beş yukarı aynı döneme tevafuk ediyor. O yüzden Kur'an'da bahsi geçen mescit alanı olmalı şeklinde yorumlanıyor. Üçüncü önemli detay ise Ashab-ı Kehf'in isimlerinden çok Maraş bölgesinde insanlara isim olmasıdır. Çünkü diğer illerle de mukayese edildi bir taraftan. Acaba hangi şehirde, hangi ilçede, madem dört mağara Türkiye'de bu mağaraya sahip çıkıyor ama isimler nerede en çok diye bir bilim insanının araştırma konusu oldu. Merak etti çünkü ve güzel sonuçlara ulaştı ve en çok isimlerin, biraz önce ismini saydığım Ashab-ı Kehf'in isimlerinin Maraş, yani önce Afşin ve Elbistan tabii, sonra Kuzey Maraş, sonra tüm Maraş ve sonra tüm çevre iller.
Evet.
Yani Adıyaman'dan Malatya'ya, Kayseri'den Gaziantep'e kadar birçok ilde e, bu isimlerin kullanıldığı tespit edildi. Diğer illere istinaden daha fazlaca kullanıldı. Son olarak buradaki yapılar topluluğu çok dikkat çekici. Çünkü hiçbir Ashab-ı Kehf mağarasının önünde bu kadar çok yapıyı bir arada göremiyoruz. E, ilk üç yapı Doğu Roma, üçü de birden yıkılmış zamanla. İkinci üç yapı Selçuklular, üçü birden ayakta. Cami, ribat ve girişte bulunan han. Sonra bir üç daha yapılmış, üç tane yapı. Bunlar da Dulkadiroğulları Beyliği dönemine ait olmuş. İki tanesi ayakta, biri yıkılmış. Ayaktakiler üst tarafta bulunan hemen Kadınlar Mescidi, bitişik merdivenlerden çıkılıyor camiden. Ve e, ribatın üstündeki medrese. Hani o tuğla yapıyla ortada büyük yapı var ya, aslında tek bir döneme ait değil o. Alt kat taş yapı Selçuklulara, üst kat tuğla yapı Dulkadiroğulları Beyliği zamanına ait. Alt katta dini ilimler, üst katta fen ilimleri eğitim almış öğrenciler. Ve dokuz yapıya ulaşılmış henüz daha bin beş yüzlü yıllarda. Aradan otuz yıl, otuz bir yıl geçmiş. bin beş yüz otuz bir yılında da Kanuni Sultan Süleyman'ın emriyle dönemin Osmanlı Sultanı buraya bir onuncu ve son yapı yapılmış. Paşa Çardağı diye küçük bir yazı var hemen ön tarafında ama asıl adı Minnet Çelebi Mescidi. Osmanlılara ait ilk ve tek yapı olmuş. Dolayısıyla henüz daha on altıncı yüzyılın ortası gelmeden yapı sayısı ona çıkmış. İlave bir yapı yapılmış mı? Çok net değil çünkü yapılmışsa da yıkılmış olmalı. Ama dört tanesi net bir şekilde yıkılınca zamanla altı tanesi şu anda ayakta. Bu altı yapıyla bile Türkiye'deki ve dünyadaki mağaralar içerisinde en çok yapı yine bu mekanda olarak yorumlanıyor. Çünkü ikinci, üçüncü, dördüncü yapıları göremiyoruz diğer Ashab-ı Kehf mağaralarının bulunduğu mekanlarda.
O yüzden tüm bunlar bir araya geldiğinde İslam alimlerine göre Efsus şehri, Afşin'in eski adıdır. Onların uyduğu şehir olmalı şeklinde tefsir eserinin yüzde doksanından fazlasında Dakyanus'un payitahtı, Ashab-ı Kehf'in yaşadığı şehir Efsus ya da İpsus ya da Afsus gibi zamanla Afşin'e e, da evrilmiş olabilir bu isim aynı zamanda. Yine bu şehre işaret edildiğini görüyoruz. Tabi evrilme değil aslında. Afşin bin dokuz yüz kırk dört yılında Hasan Raşit Tankut'un o dönem Maraş milletvekiliydi. Burayı üç ayrı Afşin, üç ayrı zamanda fethedince onlar, onların ismini verdiler. Çünkü özellikle ikinci Afşin, yani Alparslan dönemindeki Afşin Bey ki Malazgirt Savaşı'nda da bulunmuştu Alparslan'ın yanında. Çok önemli bir Selçuklu komutanıdır. Yine e, bu bölgeyi gelmiş ve e, bu bölgeyi temizlemişti. O dönem, o dönem e, fethetmişti. O yüzden bin dokuz yüz kırk dört yılından itibaren bu şehrin adı, ilçenin adı Afşin oldu. kırk dörde kadarsa Efsus'tu.
Evet.
Evet. Ondan önceki adı Yarpuz, işte bir dönem Orta Niyabet, maalesef yine bir deprem. bin beş yüzlü yıllarda, özellikle bin beş yüzlü yılların başında vuku bulan depremden sonra şehir merkezinin tamamıyla yok olduğu için şehir e, dağlık kesimlere alınmıştı ve Orta Niyabet adıyla anılıyordu. Tabii bin yüz on dört yılında Selçuklular zamanında da çok şiddetli bir deprem. bin beş yüzden daha şiddetli olduğu düşünülüyor onun. Çünkü o dönem burada e, Haçlılar var. Tüm Maraş bölgesinde. Yani sadece Maraş değil, yine bugünkü depremde olduğu gibi ta Antakya'ya kadar taş üstüne taş kalmamış, çok büyük bir yıkım olmuş ve o depremin şiddetinin bugün yaşadığımız depremden çok daha fazla olabileceği tahmin ediliyor yine deprem uzmanları tarafından. Teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz hocam.
Eyvallah.
Biz teşekkür ederiz.
Allah razı olsun.
Allah razı olsun.
Olsun.
Çok teşekkürler.
Sağ olun. Sağ olun. Allah razı olsun. Sorusu olan var mı acaba?
Şu su olayı.
İlgilenmiyorum. E, su, eriyen kar suları ve yağmur suları bir güzellik katıyor mağaraya.
Hı hı.
E, buradan sızıyor ve buradan tahliye kanalıyla dışarıya aktarılıyor ama tabii su yoğun olduğu için burada bir havuzda birikiyor.
Hı hı.
E, kaynak suyu değil, e, sızma su, birikinti su ve e, jeoloji uzmanları değerlendirdiler mağara içerisinde.
Hı hı.
İşte oradaki traverten oluşumları vesaire.
Hı hı.
Dolayısıyla buradaki su hareketinin en az birkaç bin yıldır olduğunu ifade ettiler.
Şey duymuştum da hiç azalmıyor da artmıyor da gibisinden bir ilginç.
E, yani mağarada bir şeylik var, suda bir yoğunluk var doğrusu ama e, açıkçası o biraz burayla ilgili abartılardan biridir o ifade.
Hı hı. Hı hı. Hı. Anladım.
Çünkü suya kutsiyet atfetme noktasına
Şimdi hocam bu
Hı hı.
getiriyor insanlar.
başta ben girmedim ya.
Evet.
Şimdi şurası mağaranın girişi.
Evet.
Ee, Ashab-ı Kehf bu, bu bölgede.
Terlik.
İşte yani eğer mağaranın böyle geriden başladığını düşünürsek ve fiziksel olarak hiç değişmeden günümüze kadar böyle geldiğini varsayarsak mağaranın geniş yeri bu sefer şu mağaranın içerisindeki arka bölüm olur.
Küçükken buradan geçerdik hocam. Şuradan gelirlerdi. Önden açıklar. Sonradan şey yaptılar. Restore edildikten
Bakın o travertenlerin sol bölümünde bir çukur alan var.
Şuralardan mesela çıkmaya çalışırlardı.
Orada yükseklik bir buçuk metre aşağı yukarı.
İşte e, şey yaparlardı.
Şu taşlar sonradan mı koyulmuş yoksa?
Günah çok fazla tarafından.
Maalesef mağaraya girişe engel olmak için sonradan konulmuş taşlar.
He, anladım.
Sonradan kapattılar.
Sanki mağaraya aitmiş gibi böyle bir e,
Biz girerdik bunun içine.
Yok, onlar
dökülmüş gibi bir hava
He.
Önce girer, girerdik biz hocam, buraları hatırlıyorum ben ya.
kazandırıyor ama aslında bunların böyle kaldırılıp böyle daha
Şuradan
Aynen, daha güzel
güzel
çıkarken işte
yapılabilir ya.
cam mekan
daraldığı zaman bunlar
E, şu
şekli olması
çok
bile olsa daha
lazım.
yerlerdi.
iyi yani.
Oradan girilirdi.
Kesinlikle katılıyorum maalesef.
En azından gözükse yani.
Evet. Ama işte mağara içerisinde bu sefer içeriye böyle e, herkes girmesine.
Hmm. Bir şey atarlar falan filan.
Biz girerdik hocam önce, hatırlıyorum biz küçükken.
Küçükken evet.
Tabii tabii.
Şuralardan falan girerdik yani, oralar açıktı.
Yani mağarayı böyle görüp çıkmıyor bir, bir kısım misafirler.
Hmm.
İçeriye giriyor, akla hayale gelmedik çöpler atıyor, isimler yazılıyor, içeriden taş alıyor.
İsim yazıyor, çöp atıyor. Hmm.
Ne bileyim arka tarafta böyle İslami olmayan bir takım ritüeller yapıyor.
Hı.
Hal öyle olunca mağaranın kapatılmasına karar verildi.
Hocam çok sağ olun.
Size sağ olun.
Kolay gelsin. Memnun olduk.
Çok teşekkür ederim. Ben de öyle.
Allah razı olsun.
Ben de sizden size teşekkür ediyorum.
Hadi kolay gelsin. Sağ olasınız.
Şehrime olan
Allah razı olsun.